İçin canını veren, kanını döken, başta Ulu Önderimiz olmak üzere tüm şehitlerimiz ve gazilerimiz anısına saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Hazır mıyız? Evet, gong sesiyle birlikte buyurun lütfen. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Ahıska Türküyüz, Türküz elbette. Ekmek peşindeyiz şimdi gurbette. Artvinliyim tabii, ilçem Şavşat'ta. Kartalların uçuştuğu yerdenim. Merhabalar efendim. Ben Ata Diyarı kızınız Hüsnü Şen Yaşar. Gecenin program akışını sizlerle paylaşabilmenin kıvancıyla huzurlarınızdayım. Artvin Şavşat Soparoluyum, yani yeni ismiyle Düzenli Köyü. Henüz yeni doğan bir bebeğin mutluluğu ve heyecanı kadar taptaze. Ama bundan sonra da gelenekselleşmeye devam edecek olan Çoraklı Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin düzenlediği Birlik ve Beraberlik Gecemize hoş geldiniz, onur verdiniz efendim. Ama alkışlar bu kadar sessiz olursa olmaz. Güçlü bir alkış. Kendimiz için gelsin. Teşekkürler.
Şimdi huzurlarınıza gecemizin anlam ve önemini arz etmek üzere dernek başkanımız Sayın Rahmi Topal'ı öyle güçlü bir alkışlarla davet edelim ki burası inlesin efendim. Sayın Başkanım. Evet. Başkanım, bu alkışlar size az oldu değil mi? <laughs> Hoş geldiniz.
Hanımefendiye teşekkür ediyorum. Sayın konuklarımız, öncelikle davetimize katılma nezaketi gösterdiğiniz için Çoraklı Köyü Derneği adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Bu tür organizasyonlar geçmişte birçok güzelliği beraber yaşayan hemşehrilerimiz şehir hayatının zorluklarından dolayı birbirleriyle kaybolan ilişkilerinin yeniden sağlam ve güzel bir temel oluşturabilmesi için çok yararlı bir ortam oluşturmaktadır. Derneğimizin bu büyük organizasyonların yanında kardeşlerimiz arasındaki muhabbeti artırabilmek, düğünler gibi güzel anıları paylaşmak, cenazeler gibi moral desteğinin ihtiyacı görüldüğü durumlarda kardeşlerimize destek vermeye çalışmaktadır. Değerli hemşehrilerim, derneğimize sahip çıkan, dernek faaliyetlerine katılan, elini taşın altına koyan, her daim bizlerle birlikte olan üyelerimize sizlerin önünde çok ama çok teşekkür ediyorum. Gelecekte de bu tür organizasyonlarda beraber olmak arzusu ile sizlere iyi eğlenceler diliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet.